Günaydın arkadaşlar. Bugün Bursa Nilüfer'deyim ve Nilüfer Bursa Yarım Maraton için Osman Hocam'la birlikteyiz. Osman Hocam kısaca yarış hakkında bize bilgi verecek.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Zeliha ve Batuhan'la birlikte beş K parkurunu test edeceğiz. otuz Ağustos günü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Bursa'da Bursa'nın ilk yarım maratonunu hep birlikte koşacağız. beş K, on K ve yirmi bir K parkurlarımız mevcut. Ee, hızlı bir yarım maraton olacak arkadaşlar. Ben daha önce test ettim. beş K'da elevasyon yok gibi. on K'da da yaklaşık seksen metre kadar bir elevasyonumuz var. yirmi bir K'da da yüz seksen iki yüz metre civarında bir elevasyonumuz var. Parkurlar hızlı parkurlar. Nilüfer Halk Evi'nin önünden Sevgi Yolu'ndan başlayacak ve Sevgi Yolu'nda gene bitecek parkurlarımız. Ee, F S M Bulvarı'nı komple e, yani normal zamanda arabayla, ya bu yarım maratonların en güzel kısmı esasında Batuhan da Can da çok iyi biliyorlar. Abi normal zamanda arabayla, e, otobüsle geçtiğimiz yerleri koşarak geçmek ayrı bir haz veriyor yani. Düşünsene hep orada biz şeyi koşucular şeyi yaparız. Kaldırımın kenarından koşarken ah burada arabalar olmasa da <laughs> burada yolun ortasında son pe, e, son hız koşabilsek diyeceğiz.
Rahat rahat koş.
E, işte Bursalılara bu dedikleri şeyi yaşatacağız arkadaşlar. Yani yolun ortasında son hız koşabileceksiniz yani bu geçtiğiniz noktalarda. En büyük keyif bence bu. Bir koşucu olarak ben bunu düşünüyorum. Ee, hepinizi bu sportif faaliyetleri bekliyoruz. Aynı zamanda bir spor festivali olacak burada. Nasıl daha önce Ultra'yı biliyorsunuz yapıyoruz. Orada gördüğünüz spor festivalinin aynısını e, burada Bursa'da e, Nilüfer Halk Evi'nin önünde size yaşatacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz otuz Ağustos'a. Hadi biz parkura geçelim.
Teşekkür ederiz. Evet, yarış başlangıç ve bitiş alanı.
Ya buranın köşelerinde mesela Zeki Müren olsun şey olsun ünlü kişilerin böyle heykelleri var. Böyle böyle sıra sıra sıra.
Tam başlangıç noktası neresi abi? Nereye kuracaksınız?
Tam şu noktaya şu e, beyefendi.
Tamam, o zaman oradan alayım.
Saat orada olacak.
E, meydan komple biz, bizim su, e, expo alanımız olacak. Sportif faaliyetlerimiz burada olacak. Kit dağıtımımız burada olacak arkadaşlar. Bir de şöyle bir avantajı var. Şimdi e, Batuhan'la Zeliha'ya sormak istiyorum. Ne kadar Batuhan mesela sen ne kadar zamanda geldin İstanbul'dan evinden çıkıp?
Bir buçuk iki saatte buradaydık.
Yani köprüden geçerseniz bir buçuk saatte buraya ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Yani evden çıkıp bu rahatlıkla buraya gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Bursa'dan gelecek kişilerse e, ya da bir yerde kalıyorsunuz. Metro istasyonuna burası yürümeyle beş dakika. Yani metro istasyonuna indikten sonra yürüyerek beş dakikada buraya ulaşabiliyorsunuz.
Çok iyi.
Etrafında zaten e, bizim mesela Birlik Otel var. E, bizim e, organizasyon otelimiz. Birlik Otel'den yaklaşık olarak iki kilometre burası arkadaşlar. Ve etrafındaki bütün otellerden zaten en fazla bir ya da iki kilometre mesafede. Çok merkezi bir konumda expo alanımız. Ee, Hem bir gün öncesinde yirmi dokuzunda e, şey kadrolarımız ve kit dağıtımımız olacak yirmi dokuz e, Ağustos'ta. otuz Ağustos'ta da geç kit dağıtımımız tabii ki olacak arkadaşlar.
Süper.
Sabah evden çıkıp gelip kitinizi alıp burada koşunuza başlayıp ondan sonra faaliyetlerimize katılıp ve en sonunda da e, konserimiz, tabii ki konsersiz olmaz değil mi Batuhan? Bir parti vermemiz lazım.
Evet. Vermemiz lazım.
E, yani burada bir otuz, aynen Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını burada bir kutlamamız lazım, Zafer Bayramımızı.
<laughs> otuz Ağustos'a yakışır bir parti. Evet.
Ee, aynı zamanda yani burada sportif faaliyetlerde gene Didem Zeybek bizde olacak. Ee, yani bir master class burada Zumba dersi verecek. Ee, sen Zumba biliyorsun, katılıyor muydun arkadaş?
Yok, katılmıyordum.
O zaman ilk defa ilk Zumba dersimize Run Urban ekibindeki kişiler katılacaktır diye düşünüyorum.
Deneyebilirim. <laughs> Evet.
Zeliha, sen ne diyorsun Zumba'ya?
Süper olur.
Tamam. Ee, diğer sportif faaliyetler, yani komple alanı çevireceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda çocuklar için de bir sürü etkinlik koyuyoruz buraya. Çocuk e, çocuklar için de yarışımız var. Ee, çocuk yarışlarımız beş yüz metre olacak. Ee, kayıtları ücretsiz çocuk yarışlarına. E, yani kontenjan da olmak üzere tabii belli bir kontenjanımız var arkadaşlar. Ee, beş K için de belli ücretsiz kayıt oluyoruz. Ee, bütün yaş gruplarına kupa veriyoruz. beş K'da genel kategoride para ödülü veriyoruz. Ama beş K kayıtlarına acele edin. Ee, çok az sayıda kontenjanımız kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar otuz Ağustos'ta şu üzerimizde gördüğünüz biliyorsunuz. Daha önce Ultra'nın efsane tişörtlerini görüyorsunuz. Gene bu efsane tişörtlerden aynı kalitede tişörtümüz e, gene kit çantamızın içinden çıkacak. Kit çantamızı gene dolduruyoruz arkadaşlar. E, dolu bir kit çantasında burada şey karşılaşacaksınız. E, yarış sonu vereceğimiz şeyleri de biraz biz terleyince yolda zaten konuşurken <laughs> yani yavaş yavaş veririz bilgileri.
E peki öyle yapalım. Okey.
Bu arada su taşımaya bile gerek yok sanırım. Her iki buçuk kilometrede bir su istasyonumuz olacak.
Su istasyonumuz olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kısa zaman oldu ama kayıtlar dolmak üzere. Özellikle çocuk ve beş K bitti sayılır değil mi hocam?
Evet. Evet, çocuk ve beş K yarışları ücretsiz arkadaşlar. Bu yüzden oraya kontenjanımız, bütün parkurların bir kontenjanı var zaten. Çünkü hazırlanabilmemiz lazım. Belli bir tişört üretmemiz lazım. O yüzden beş K'ya acele ederseniz seviniriz. Aynı zamanda çocuk koşusu için de acele edin. Çünkü yani çocuklara bir spor sevgisini bu yaşlarda aşılamak lazım arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ayrım burası. Burası beş K, on K, yirmi bir K ayrımı. on K, yirmi bir K
Evet, minnacık bir eğimden sonra hemen sağa dönüyoruz. Müthiş bir para ödülü var. Kaçırmayın. Sanırım bu zamana kadar gördüğüm en iyi ödüller dağıtılacak. Sadece genel kategori değil, yaş kategorilerinde de hem yirmi bir K hem de on K'da güzel ödüller bizi bekliyor.
Bunu da bir belirteyim, çok mesaj ve şey geliyor. Ha beş K ücretsiz yapıyorsunuz, çocuk koşusu ücretsiz yapıyorsunuz. Bu kişilere tişört veriyor musunuz diyorlar. Madalya veriyor musunuz diyorlar. Arkadaşlar ben bir koşunun içinden gelen bir organizatörüm. Madalyasız ve tişörtsüz koşu yapılmasına ben karşıyım. Bir şey yapıyorsanız e, ücretsiz bile olsa onu vereceksiniz ki o çocuklar bir kere o tişörtü, madalyayı alıp tekrar koşmak istemeleri lazım. Yanlış mı düşünüyorum?
Kesinlikle doğru.
Evet.
Ya onu atacak, göster odasına asacak o çocuk. Ondan sonra o madalyaya bakıp diyecek ki annesine babasına, beni bir yarışa daha yazdır anne, baba demesi lazım.
Değil mi? Motivasyon olacak.
Yani biz organizasyon olarak kesinlikle çocukları ve e, spora yeni başlayanları teşvik için elimizden geleni yapacağız. Evet, kit çantalarımızı, aynı kit çantasını beş K'da da vereceğiz. Çocuklarımıza da aynı şekilde bitirince madalyalarını vereceğiz arkadaşlar.
Yani
Çocuklarımız bizim için yirmi bir K'yı bitirenler kadar değerli bir yarışmacı.
Daha Türkiye'nin unutulmaz dondurma markalarından Algida yarışımızın sponsoru arkadaşlar. Ee, finişte hem yarışmacılarımız hem çocuklarımız dondurma istedikleri gibi ücretsiz bir şekilde dondurmaya ulaşacaklar arkadaşlar. Bu sıcak havada Algida'ya ulaşmak e, muazzam bir şey.
Oha, çok iyi.
Suyun haricinde, yani finişte suyun haricinde gidip dondurmanızı da alabileceksiniz.
Abi bu bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu gerçekten inanılmaz. otuz Ağustos'ta yarışa geliyorsun. Sıcak ama yarışı bitirince seni harika bir dondurma bekliyor.
Aynen, Algida bekliyor arkadaşlar.
Algida.
Evet.
Ağustos ayında start noktamız olan, start finish noktamız olan Expo alanımızdan, Halk Evi önünden e, haftada bir gün e, yeni başlayanlar için, normal koşucular için beş K parkur testi yapacağız.
Evet.
Haftada bir gün. Bunu Instagram'da programını yayınlayacağız arkadaşlar. Profesyonel ekiple birlikte orada olacağız. Gene ısınmanızı yaptıracağız. Ee, aynı zamanda soğuma etkinlikleri, ısınma etkinlikleri. Red Bull'da sponsorlarımız arasında Red Bull da destek verecek. Aynı zamanda bu şu anda bulunduğumuz parkurda da ee, cheer zone'larla sizi karşılayabiliyor arkadaşlar. Müzik grupları burada parkurun üstünde yer alacak. Ee, her C P noktasında çeşitli etkinlikler düşünüyoruz. Yani bu bulvarı o gün bir festival alanına çevireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Süper.
Lütfen.
Instagram'da takip edin.
Evet, bu arada Nilüfer Bursa Yarım Maratonu Instagram'ından duyurulara dikkat edin.
Arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz.
Oradan takip edebilirsiniz.
Duydukça.
Direkt üç
Peki
Normalde
K'da karşıda.
normalde yarış nereden dönüyor abi?
buradan karşıya geçiyorsun abi. Karşıdan devam ediyorsun. Karşı cadde de kapalı.
Ha, iki tarafta kapalı olacak.
O hangi şey? on K mı? Şekilde dönüyorsun. Ve bir şey
beş K.
beş K.
soracağım abi. Burada iki yolu da kapıyor muyuz?
Evet.
İki yolu da kapıyoruz. Buradan hiçbir şekilde araç geçemiyor. Ve abi sen araç geçemediğin yerde koşuyorsun.
Aynen öyle.
Bundan daha ötesi mi var?
Tamamen yollar kapalı arkadaşlar.
Şehir bizim.
Kalabalık olmasına rağmen ben koşucuların burada bir kuyruğa ya da bir şeye katılacağını düşünmüyorum. Ee, sen ne dersin Batuhan, sen Zehra, Zeliha, siz bayağı yarışa katıldınız. Bu genişlikteki yolda bir
Yani
Evet.
sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum.
bu genişlik, ben
Rahat.
Yani...
şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Yalnız sakın İ B B Spor yetkilileri yanlış anlamasın. Yarım maratonda böyle geniş yol yok. <laughs>
Yani bir de geliyorsunuz ve karşıya dönüp gidiyorsunuz. Yani gelenle de çarpışmıyorsunuz.
Evet. Tek yön.
Ee, bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar kalabalıktan dolayı.
Evet.
Yani kalabalık, ben burada koşarken birilerine çarparım gibi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum.
Evet.
Çip sistemimiz, ölçüm çok önemlidir biliyorsunuz bu işlerde. Ölçüm sistemimiz gene e, senelerdir çalıştığımız Argeos firmasıyla devam ediyoruz. Argeos firması güvencesinde. Argeos firması burada sizinle birlikte olacak arkadaşlar. Ee, ölçümlerimizi de çipli yapıyoruz. Kronometre falan yok arkadaşlar.
Sırf fotoğrafçı değil, aynı zamanda video ve Reels ekibi demek istiyorum.
Ne diyorsun abi ya?
Tabii. Daha yeni Ultra'yı bilenler bilir. Her köşe başından birisi çıkmıştı. Burası da aynı şekilde olacak. Aynı ekiple çalışıyoruz. Sportis Foto, Yücel Çakıroğlu, Egemen, Cem Doğdu, Run the Reels, Burak ve Elif burada olacak. Daha video ekibimiz var abi. Reels ekibi ayrı, video ekibi ayrı. Space Lab, e, Bora ve Emre de burada sizlerle olacak arkadaşlar.
Ne diyorsun abi ya?
E, aynı zamanda drone ekibimiz var. Aynı zamanda Batuhan ve Zeliha'mız var. Bu parkurda her an karşınıza çıkabilirler.
Merhaba. Bak biz burada, biz de buradayız.
Aynı zamanda Fatih de burada olacak tabii ki.
Abi
Asla durma.
Süper.
asla durma da burada.
Fatih, seviyoruz seni.
Seviyoruz abi seni.
Onsuz olmaz. <laughs> Evet arkadaşlar, beş K'yı koştuk. Şimdi on K ve yirmi bir K'dan görüntüler vereceğim sizlere.
Sağdan girdiğimiz yer beş K'ya bitiyor. Şimdi bitirdiğimiz yer ise on K ve yirmi bir K parkurları.
Hemen beş K ayrımından ayrıldık.
on K ve yirmi bir K parkuru için hemen testimizi yapıyoruz arkadaşlar. Biraz
beş K'da sağdan devam ettik. Ama yirmi bir K'da sola döneceğiz.
parkuru tanıtıyoruz.
Sıcak bastı. Güneş başladı yakmaya. Ama bu saatlerde bizler yarışı bitirmiş, eğlenmeye başlamış olacağız. Çünkü startımız yedide. Çok güzel bir saatte, erken saatte başlıyor. iki saatte inşallah bitirip eğlenmemize bakacağız. Arkadaşlar bu arada konaklama konusunda endişeniz olmasın. Parkura çok yakın oteller var. Özellikle Bursa Birlik Otel değil mi hocam?
Evet.
Biz ge- geçen sene de orada kalmıştık.
Oradan, oradan indirimli fiyatlara ulaşabilirler arkadaşlar.
Evet, indirimli.
Web sitemizde de yayınladık zaten.
Süper. Geçen sene daha yenice'de kalmıştım. Temiz, güvenilir, güzel bir otel. Buraya da yakın. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar şimdi beş K koşumuzu bitirdik. Şimdi expo alanımıza geldiğiniz zaman mesela şöyle recovery, germe ihtiyaçları duyacaksınız biliyorsunuz arkadaşlar bu tür durumlarda. Ama bizim burada e, geniş bir recovery hizmetimiz olacak sizlere. Romatem e, Hastanesi sağlık sponsorumuz aynı zamanda. Burada yaklaşık daha önce Ultra'da görmüşsünüzdür altı yedi yataklık bir tane recovery manuel terapi hizmeti sunmuşlardı. Aynı şekilde ücretsiz olarak burada da yedi, yedi yataklık, altı yedi yataklık recovery hizmeti sunacaklar. Hemen onların yanında P N F Sport olacak. P N F Sport'un e, rebusları var biliyorsunuz. Bacakları içine geçirdiğiniz zaman e, bacakları Zeliha Hocam e, dolaşımı kendine getirip bu ağrıları, bu hareketleri yapmak zorunda kalmadığınız bir olay var. O da ücretsiz bir şekilde üç dört, iki üç yatakta burada size hizmet verecek. Yani yaklaşık on tane yataklık bir terapi hizmeti burada ücretsiz bir şekilde alacaksınız arkadaşlar.
O süper.
Daha, daha ne olsun?
Çok iyi.
Herhangi bir ücret yok.
Daha ne?
Manuel terapi, rebuslar, aynı zamanda tereganlar, e, uzman spor hekimleri, e, her şeyle burada hizmetimiz sınırsız bir şekilde sizi bulacaklar arkadaşlar. Yani e, sizi size sadece koşuyu bitirmek kalıyor.
Sıfırlanacağız yani.
Aynen tabii ki. Evet arkadaşlar, e, şimdi Nilüfer Halk Evi'nin önündeyiz. otuz Ağustos Nilüfer Bursa Yarım Maratonu'nun Expo alanındayız. Bu Cumhuriyet Meydanı'nı Expo alanına çevireceğiz. E, Spor İl Müdürü, Spor Müdürümüz, Nilüfer Spor Müdürümüz Hülya Hanım'la birlikteyiz. E, Hülya Müdürüm, burayı e, daha önce Ultra'da yaptığımız gibi bir spor şenliği alanına çevireceğiz, değil mi o gün?
Evet. Evet.
E,
Çeşitli aktivitelerimiz olacak, standlarımız olacak.
ve çocuklara yönelik de aktivitelerimiz olacak.
Evet.
Ee, aynı zamanda recovery hizmetinden bahsettik. Gelen koşuculara e, hem Romatem Hastanesi ile hem e, P N F Sport'ta Rebus hizmetleri, ücretsiz olarak recovery hizmetleri sunacağız.
Evet.
E, ve bu Cumhuriyet Meydanı'nda aynı zamanda e, sporculara e, Didem Zeybek e, bir Zumba Masterclass hizmeti sunacağız aynı zamanda.
Evet.
Bunları ücretsiz olarak veriyoruz değil mi?
Ücretsiz olarak.
Ha.
Ücretsiz olarak herkesi bekliyoruz.
Ee, aynı zamanda şundan da belirtelim. Ee, bir sürü ücretsiz ücretsiz diyoruz ama belirtmek lazım onları müdürüm. Burada bir konser etkinliği de vereceğiz aynı zamanda. Ee, ve e, arkadaşlar e, sponsorumuz Algida'da bitiren her kişiye müdürüm gene e, dondurmasımız, dondurma hizmetimiz olacak. Bunları da değil mi ücretsiz.
Ücretsiz.
Gerçekten daha ne olsun, ne olsun, ne verelim daha ücretsiz.
Biz eğlenmeye herkesi bekliyoruz.
Çünkü
Evet.
evet, Bursa koşuyor arkadaşlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır bir kutlamayı burada hep birlikte yapacağız.
Halk evimizin önündeyiz, evimizdeyiz. E, tüm Bursalıları, Bursa dışından tüm e, gönül, spora gönül vermiş herkesi, tüm sporcularımızı evimize bekliyoruz.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.